A'dan aşağıya dik indirelim. C E uzunluğuna x dersek simetri olduğu için bu tarafa attığımızda burası da x olacaktır. D E uzunluğu on iki olduğu için şurada kalan parçada on iki eksi iki x olur. Burası doksan derece ise paralellikten dolayı buraya taşınır. Burası da dört olur. Burada Öklit teoremini uygulayacak olursak dördün karesi on altı eşittir ayırdığı parçaların çarpımı. X çarpı on iki eksi iki x. Açalım. on iki x eksi iki x kare. Sol tarafa atalım. Bir de iki ile de sadeleştirelim. X kare eksi altı x artı sekiz eşittir sıfır olur. Çarpanları ayırırsak eksi dört ile eksi ikinin çarpımı artı sekiz toplamı eksi altıdır. Buradan x eşittir dört ve x eşittir iki çıkar. Ee, farklı değerler toplamı diyor. X'e dört verirsek şuradaki ifade on iki eksi dörtten sekiz olur. Paralel kenarın uzun kenarı sekiz, yüksekliği dört, alan otuz iki gelir. Artı diyoruz. iki yazarsak on ikiden iki çıktı. on, dört ile çarptık kırk. Dolayısıyla otuz iki veya kırk olabilir. Toplamları da yetmiş ikidir. Doğru cevap C'dir.